Evet, kayıttayız. Bugün günlerden on yedi Eylül iki bin yirmi iki.
Değil Smart. Yıllardan sonra beklenen hayal gerçekleşiyor galiba.
<laughs> Aynen. Yine bir klasik olan Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Bu sefer iki motor gidiyoruz. İlk defa. <laughs> Yani benim için ilk defa. Çot için ilk defa. <laughs>
Ben genelde hep bu yolları artçı olarak giderdim.
İki, ikinci haftasında Akyaka uzun yola çıkan bir motorcu kardeşimiz. <laughs> Oğlum.
Ne kadar mantıklı bir şey yapacağız ya da yapmayacağız.
Kanka güzel güzel gideceğiz ya. Kanka.
Bunların hepsini kanalımda konuşacağız arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Gittiğimizde bir şey yapalım.
Enine boyuna.
İ-, iki,
Hep bir vlog çekelim ya, böyle masaları kuralım.
a, şey, şey yapalım bak. İkinci haftada uzun yola çıkılır mı? Tamam mı?
Evet. <laughs>
Sen orada tecrübelerini paylaş abi.
Evet. Bir de şey, yüksek C C motor, düşük C C motor arasındaki farklar ne hissediyor?
Hani çok... Ha, aynen iki yüz elli C C ile bin yüz C C aynı zamanda yola çıkar mı?
<laughs>
Ben ne çektim, sen ne, e, çektin yolda, yani rüzgar müzgar falan filan. Sen biraz yiyeceksin mesela, şu an senin koruma cam yok.
Aynen. Şeyi uyum sağlar mı? Hep derler ya aynı tarz motor çıkmalı.
Evet aynen.
Geçelim mi burada sağ?
Bunlara gidince bir vlog, biraz yol yapalım yapalım güzel olur.
Bir vlog çekelim.
Şu an İstanbul'dan çıkmaya çalışıyoruz. Yalnız köprü şu an böyle sisli puslu, böyle değişik gözüküyor ha. Evet, altı saatlik yolculuğumuz kaldı gözüküyor. on altı otuz altı varış gösteriyor. Tabii biz İzmir'de veya Manisa'da, aynen sola geç. Svart, Svartpilen'in e, rodaj bakımı olacak. Orada bir serviste rodaj bakımı, yani bir yağını değiştirip sonra devam edeceğiz. Bakalım. Svartpilen, evet karşıya.
Aa.
Sen bakma bana.
Şeye gidiyorum.
<laughs>
Mağazaya gidiyorum. İşte çanta bakacağım. Bir şeyler bakacağım. İşte motor ne diyorlar? Smart falan diyorum. Smart mı diyor? Adam anlamıyor. O ne ya diyor. O nasıl bir motor diyor.
Ya.
Elektrikli mi diyorlar.
<laughs> Kanka her numara var deseydin. <laughs>
Bak şu an denizin serinliği geldi.
Şu an bak bildiğim böyle şey çökmüş denize, görüyor musun? Toz bulutu gibi, gibi bir şey çökmüş yani. Bulut değil abi onlar.
Müsilaj.
Toz bulutu ya, baksana şöyle şeye.
Ha gördüm.
Değişik.
Ya bunun galiba kesiciye girmeden kullanma limiti işte yüz beş yüz on arası yedi bin devir.
Evet. Olabilir.
Oh serinledik azıcık ya.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Vay vay.
<laughs>
Senin çantalar yamuk yumuk durmuyor değil mi? Hareket hareket yok çantalarda.
Yok kanka, seninkiler bayağı iyi. Benim sıkıntı, sıkıntı da hani çok aynadan göremiyorum yani maalesef. Durdu araba, resmen durdu. Kanka şu an benzin göstergen ne gösteriyor? <laughs>
Benzin son diş yanıp sönüyor şu anda. Uyarı veriyor ya, benzin bitiyor diyor yani.
Peki niye böyle, böyle bir fantezi yaptık? Çünkü
İçeriz artık ya da benim motoru seninkinin arkasına bağlarız.
olabilir kanka. Direkt üstüne koyarız ya. O sıkıntı değil de. Abi tabela yanılttı bizi. Yani bir sonraki servis alanında dedik ama benzin yok ki abi hepsinde yani.
Ee, valla ne bulursam
Bende şu an iki diş var, sıkıntı yok.
hortum, hortum varsa senin depodan çekerim.
Oğlum hortum yok da ne bileyim motoru ters falan çeviririz, bir şey yaparız yani.
Mustafa olsaydı çekerdi. <laughs>
<laughs> Aynen. Sever böyle şeyleri. <laughs> Hava inanılmaz sıcak. Şu an otuz beş derece gösteriyor ama daha da fazla olduğunu düşünüyorum bence. Yani
Benim motor hava sıcaklığını göstermiyor maalesef.
abi var bir şey söyleyeyim mi? iki T iki T L'lik bak, iki T L'lik sensör biliyor musun?
O özelliği var. Benim motor...
iki, ne iki T L'si ya? on, on kuruşluk sensör abi, sıcaklık sensörü.
Ne? Ne?
Sıcaklık sensörü diyorum, on kuruşluk bir parça.
Her şey gösterge anlamında mı? Fiyat anlamında mı?
Ya donanım yani, sıcaklığı ölçen donanım.
Ha donanım. Evet.
Yani onu o beyne bağlaması da bir tane kablo aslında zaten.
Abi ekranda yer olmayacak.
Ama işte
Belki vardır. Modu değiştirince belki geliyordur da sanmıyorum.
yok ya, o ekran, ekranın bir köşesinde her zaman yazıyordur eğer olsa hep yazar yani.
Ama yoktur. Hızlı gösterdiğine şükrediyorum ben.
<laughs> Abi inanılmaz böyle saçma şeylerden kısıyorlar ya. Çok mantıksız yani. Neyse, benzinle yetişmeye çalışıyoruz. elli kilometre sonra Shell var dedi. Ama ya işte önceki tabeladan bahsediyorum ya.
Var mı? Ha.
Ee, ama on beş kilometre sonraki servis alanında da benzinlik olabilir. Bakalım.
Kanka arabalar geliyor. Önüme de arkama geç.
Nerede lan?
Aynen, yolu kilitlemeyelim. Evet, klasik arabalar turu. <laughs> Baksana abi. Efsaneler serisi olmuş yani bildiğin. <laughs> Herkes videoya çekiyor. Ne yaptı la bu? Soldan sağa.
O ne lan öyle?
Bir saçmaladı orada, bir şeyler yaptı. Çılgın. Bak bak bak. Asıl efsanelerden. sıfır altı et.
O sosa bak sen.
Oğlum bu bayağı uzun la. Ana gel gel. Woo!
Ortam şenlik.
Güzel ya. Abi insanın böyle hayatta ne bileyim böyle olması lazım ya.
Oha çok iyi ya.
Böyle hobileri, zevk aldığı bir şey. Yani ev iş, ev iş, ev iş denklemini bozmak lazım bu şekilde yani. Baksana abi ne güzeller ya vallahi.
Bunlar bir şey tura fuara bir yere kampa mampa gidiyor olabilirler.
<laughs> Kampa. <laughs> Bak sol tarafını hep şey asmışlar. Biga Belediyesi.
Ha bir bey gördüm.
Aynen bir e, festival tarzı bir şey olabilir büyük ihtimal. Hadi. Basma frene, yürü. Evet şu an saat on dört yirmi. Ee, aslında K T M servisinde iki gibi randevu almıştık ama
O sinek çarptı boynuma.
boynuna bir şey mi kaçtı? Abi şu an iki yüz elli C C'nin problemini yaşamıyoruz da önde cam olmamasının problemini yaşıyoruz.
Ben boynumu sen unutmuş.
Şu an mesela beni duymuyor yani. Şu an e, İzmir K T M servisine varışımız on beş otuz yedi gibi görünüyor.
Bana mı diyorsun anlamıyorum kanka.
<laughs> Anlamıyorum diyor hala ya. Vallahi bize alırlar mı bilmiyorum. Almazlarsa adamlar temizlik falan yapacağız demişler abi. Cumartesi günü ya yapma abi cumartesi günü temizliğini. Yani hafta içi yap ya. Gözünü seveyim. En kötü paspas falan çekeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani umarım yokuş yapmazlar bizi. Ee, bakalım. İzmir'e geldik. Saat on beş yirmi. Geç kaldık. <laughs> Şu an otuz dakika ve otuz kilometre var diyor.
Nereden?
Devam devam.
kırk derece sıcaklık var abi. kırk derece. Bu nasıl bir sıcak ben anlamadım. Geç geç. Yine, yine duymuyor abi. Çünkü rüzgarı direkt yediği için yani hiç hız yaptığımızda birbirimizi duymuyoruz. Ben duyuyorum da o beni duymuyor daha doğrusu. Şu an beni duymuyor mesela ya. Duymuyorsun değil mi kardeşim? Evet, duymuyor.
Yani bana, bana bir şey anlatıyorsan anlatma, hiçbir şey duymuyorum.
<laughs> Yes, bak. Bu gidiş rodaj bakımı yapılmış, yağını değiştirmiş gidişi. <laughs> Kafalar rahatladı.
Duymuyorum.
Evet, duymuyorsun biliyorum.
Oğlum benim çantanın şeyleri sallanıyor, yandan görüyorum.
Vallahi evet. Ya sıkıntı yok ya. Ee, neydi adı ya? İzmir K T M servisi moto. Vallahi ismini unuttum ya. Abi sağ olsun işimizi halletti. Ee, biraz geç kaldık ama halden anladı diyelim. Hızlıca onu hallettik. Yola çıktık. Şu an Akyaka, Akyaka kampına gidiyoruz. Oradayken aradım. Çünkü geçen iki sene önce yedi, yedi, yedi çeyrek <laughs> söylemiyorum.
Umarım bana bir şey söylemiyorsunuz çünkü hiçbir şey duymuyorum. Aşırı rüzgar yiyorum. Selam takipçilerim.
Bir sus, bir sus.
Beni Kılavuzsuz Rota'dan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
<laughs> İki sene önce Akyaka'ya gittiğimde yedi çeyrek geçe gitmiştim. Ve yedi ve ve la bir sus la.
Şu an sohbete dahil olamıyorum ama gönlüm sizlerle.
<laughs> Ve ve yedide kapandığı için beni almamışlardı. Oradaki anımı, Akyaka işletmesinin berbatlığını e, o hatta videoya çekmiştim yani onu e, şu üste koyacağım.
Yavaşlayınca dahil olacağım konuya.
<laughs> Bak bunu da yaptım vallahi ya. Neyse yine aradım şimdi. Bizim yani yediyi geçecek bizim zaten. Var mı bir sıkıntı?
Şu an çok fena rüzgar yediğimden de bahset de.
Şimdiden kayıt olalım, parasını göndereyim bilmem ne. Öyle bir şeyimiz yok. sekizde kapatıyoruz dedi. Dedim bir tık geç kalabiliriz. Hatta şu an tam sekiz gösteriyor. Yani büyük ihtimal sekizi biraz geçecek. Ya alamayız. <laughs> Alamayız. <laughs> Öksürüyorum şu an. <coughs> Kayıt alamayız. E, son saatimiz sekiz. Maalesef içeri alamayız. Abi ya İstanbul'dan geliyoruz. Yani hani herhangi bir yardımcı olamaz mısın? Şimdiden parasını ödeyeyim, plakaları söyleyeyim. Alamayız, alamayız, alamayız. Sonra biraz konuştu. sekiz buçuğa kadar alabiliriz. Ee, bak alabiliyormuşsun yani abi. Alabiliyormuşsun yani. Neyse en sonunda sekiz buçuğa kadar alabiliriz. Sonrasında alamayız. Bağlandı konu. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Yani Muğla Akyaka gibi bir kamp alanı sekiz buçuk. Abi on ya, on yapın şunu yani, on yapın. Kimseyi rahatsız etmez sekizde giden kimse ya. Kimse uyumaz o saatte çünkü ya. Bu neyin saçmalığı ya bilmiyorum. Neyse ee, ve yanında şöyle bir bilgi verdi. Bu sezon boyunca elektrik yokmuş abi.
Yani benim hayallerimin yarısı bilmiyorum ama galiba çöpe gitti yani bu sene. Allah nasıl olacak bilmiyorum. Gidince bir hal çaresine bakacağız. Yani bakabildiğimiz kadar bakacağız. Ben hafta içi tekrar yani yine çalışacağım için e, elektrik problemini bir şekilde gidermem lazım. Yani ya merkeze gidip kafede çalışacağım ya bir yerden bir şekilde bir iki saatlik elektrik bulsam bana yeter falan. Yani bilmiyorum, bakacağız bir çaresine. Öyle bir öyle bir ya, şey kötü bir durum var yani.
Şu an çok geride kaldım.
Neyse gidiyoruz.
Biraz yardırmaca yapalım.
Yolumuz güzel gidiyor. Vallahi şu an kendisi farkında değil ama yüz elli ile gidiyor. Ben anlamadım nasıl gidiyor yüz elli ile. Yani iki yüz elli C C. Allah Allah, vallahi ilginç. Maşallah. Maşallah diyelim. Aynen, nazar değmesin.
Kanka virajda yatınca rüya görür müyüz?
Görürsün kanki kaşın. <laughs> Eğer kaşın asfalta değerse. <laughs> Baksana şu baksana kayalara ya, çok değişik abi.
Ee, o zaman rüyanın... He?
Bak kayalar çok değişik abi. Bunun sebebini çok merak ediyorum. Her geç
Oo, o taşı gitmiş bir oraya koymuş gibi.
her geçtiğim, vallahi öyle, aynen öyle yani. Her geçtiğimde lan diyorum acaba niye burası böyle yani. Baksana. Bir türlü araştırma yapamadım abi sebebini. Ama